Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bir tane altın mini sipariş etmiştim ve bugün geldi. Çok heyecanlıyım. Hemen heyecanım patlamadan açmam lazım ve Nil'e bağlanıyoruz. 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Çizgi çekelim. Şimdi minişlerimizi açacağız. Burada. Bay Makasçığım. Gel, gel. Tamam. Şuradan bantla elimi tutuyorum. Arkadaşlar yapamıyorum. Tamam. Arkadaşlar harikalar. Şimdi tanıtım yapacağız. Bay Makasçığım. Böyle bir tavşan minişimiz var. Çok sert. Hep bunların hepsi sahteymiş arkadaşlar. Böyle. LPS arması yok. Yani bunlar eskimiş ama benim hayatımda gördüğüm en güzelmiş. Bakın. Böyle bir tane tavşan. Bıncık. Tavşanımız orada beklesin. Ve bir tane balık miniş. Arkasında böyle bir şey var. Bilmiyorum neden. Ve bir tane çok güzel ceylan minişimiz. Harika. Ben bunu videolarımda kesinlikle kullanacağım. DPF. Ve kesinlikle ama kesinlikle ayı. Ayı mı panda mı bilmiyorum. Renginden belli değil arkadaşlar. Ve hiçbirinde bakayım. Bunda hiçbirinde LPS arması yok. Bakayım bu ceylanda var mı? Kesinlikle var demiştim. Yok ama. Bakın şu güzelliklere. Çok güzeller. Sadece şu ceylanın gözü kayık. Değişik. Ama yine de kullanacağım. <laughs> Merhaba. Ve bay bay. Ve en sevdiğim köpek miniş. Hayatımda köpek minişim olmadı. Çok tatlı. Şu an şununla şu kardeş olabilir ya da anne olabilir. Çünkü bir tane erkek minişim vardı benim. Şu ikisini erkek miniş olarak kullanabilirim. Böyle. Pembe. Ve en son minişimiz. Kaplumbağa. Merhaba. Ni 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 na ni na ni na ni na ni na ni na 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 ni na ni na. Ben bu kaplumbağa minişi çok sevdim. Benim hiç kaplumbağa minişim yoktu ve gelmiş. Farklı gelmiş yani gerçekten. Ama şu ikisi dışında farklı gelmiş. Bu ikisi vardı aldığımda. Merhaba. Sanırım şu ceylan da vardı. Hatırlamıyorum. Sanırım. Ya.
Ya. Kapanışı kiminle yapsak acaba? O piti piti yapalım. Arkadaşlar çok sevindim. Harika bir şeylermiş. Çok seviniyorum. Çok. Şimdi bir tane miniş alacağım ve onunla karşılaştıracağım. Aslında hiç ceylan minişim yok. Şimdi oldu. Bakın. Bunu böyle. Ve kafası dönüyor. Bunun dönmüyor. Aslında böyle dönüyor. Kafası kolay dönüyor. Ve hepsi sert kafalı. Bakayım bu kadar sert mi? Biraz yumuşak. Ve kafası çok zor çıkıyor. O yüzden çıkartmayacağım. Bu tavşan minişimizin kafası çok güzel. Böyle çok güzel rengi var. Mik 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 mik. Bir tane kedi miniş almıştım. O gelmemiş. Onun yerine bu ceylan minişimiz gelmiş. İyi ki gelmiş. Zaten çok kedi minişim vardı. Evet. Yes. Kaplumbağa minişim hiç yoktu. Köpek minişim de. Ayı minişim de. Balık minişim zaten vardı. Onunla karşılaştırabilirim. Bir dakika. Bakın. Merhaba. Ne kadar farklılıklarına bakın. Bu eski miniş. Bu yeni miniş. Şimdi kapanışı kiminle yapsak? O piti piti yapalım bence, değil mi? Bence de. Çekilir misin lütfen? Evet, yeni minişlerimiz çıksın. Yani bunlar. Şimdi kim saysın? Çizgili saysın. Şimdi ayamaya kumpanya diyeceğim. Şaka yapıyorum. O bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış. 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sensin. Yes be. <laughs> Yes, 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 yes. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.